Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıralı bir model anlatacağım inşallah. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. İplerim dört katlıdır. Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan iplerimi temin edebilirsiniz arkadaşlar. Kapıda ödemeli bir şekilde gönderiyoruz. Şöyle numaralarını göstereyim. Bu yüz. Bu da arkadaşlar yedi yüz yirmi sekiz. Şöyle. Ben yazmam Cenk arkadaşlar. Bu benim yazmam. Bitirmek üzereyim. Bitirmeden şöyle bir kenarını da size örneğini anlatmak istedim. İpimi bu şekilde ayarladım. Şuraya şuradan bir tane düğüm atıyorum. Ben bir tane düğümümü attım. Buraya zürafa yapacağım. Bir, iki, üç. Bir dakika, kaç tane altı zürafa yapmışım ona bir bakayım. bir, iki, üç tane yapmışım. Şuraya üç tane zürafamı yaptım. Başa alıyorum tekrardan. Buraya iki tane daha zürafamı yapıyorum. Tekrardan başa alıyorum. Buraya tekrardan arkadaşlar burada bir tane bir kalıyor ve şurayı bir tık büyük yapıyorum. Bir tık büyük yaptım. İç kısmına düğümümü atıyorum. Başına ama şurası başı oluyor. Buraya da üç tane pırpır yapacağım. Zürafa boyutunda bir, iki, bu da üç arkadaşlar. Şunu keseyim hemen. Elime çok dolandı. Bunu kestim. Şuraya Tekrardan başa aldım ve buraya dört tane kenarlardan arttırıyoruz. bir, iki, üç, dört. Tekrardan başa alıyorum. Burayı da bu kez beş yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş. beş yaptım arkadaşlar. Tekrardan başa alıyorum. Şuraya bir tane pırpır yapacağım. Bakın. Şuradan ayarlıyorum. Çok büyük olmayacak şekilde pırpırımı yaptım. Hemen o pırpırın yanındaki zürafama bu şekilde azaltıyorum. Hiç kenarlardan çoğaltmıyorum. Bakın. Sadece şu alttaki zürafaların iç kısmına düğüm atıyorum. Burada da dört tane oluyor arkadaşlar. Bakın hiçbir şey yapmadım. Tekrardan buraya alıyorum. Bu kenara bir tane şu aşağıda yaptığımız gibi pırpır yapacağım. Onun boyunun hizasında ama bu önemli. Pırpırımız şu hizada olacak. Bakın bu hizada. Şöyle. Aynen o yaptığımız gibi. Burada üç tane kaldı. Tekrardan şuraya alıyorum. Şuraya yapıyorum arkadaşlar. Başa aldım.
Şuradan yapıyorum. Ve bir tane kalıyor. Son bir taneyi de. Önemli olan yapraklarda şu yaprağını küçük yapın. Onun hizasına doğru yapmak arkadaşlar. Şuradan kesiyorum. Buradan kestim. Şimdi şöyle yaprağımız bu şekilde. Buraya geliyorum arkadaşlar. bir, iki, üçüncü zürafama şuraya bir tane düğüm attım. Tekrardan hemen yanına düğümümü attım ve burada bir zürafa oluştu. Bu zürafamızın iç kısmına da bu şekilde düğümümü attım. Hemen yanından iniyorum. Kuyumcu kafesi yapıyoruz arkadaşlar. Bunun ismi kuyumcu kafesi. Bu şekilde kenarlarını da yapıyorum. Ben biraz daha yapayım. Şuraları da doldurayım arkadaşlar. Şu çiçeğimin üst, üst kısmını göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ben bitirdim. Şöyle arasını da yaptım şu şekilde. Şuraya hemen göstereceğim. Bakın. Buraya değil, şu yaprağımızın iç kısmından ilk önce ipimizi geri atacağız. Buraya bir tane düğüm yapıyorum. Küçük arkadaşlar, pırpırınızı kesinlikle çok büyük yapmayın. Küçük yapmalısınız. Ee, buradaki dipteki pırpırı büyük yaparsanız model böyle çok büyük oluyor. O yüzden şu dibindeki pırpırı kesinlikle küçük yapın. Yokmuş gibi görüyorsunuz. Zor gözüküyor. Delik bile gözükmüyor. Burayı çok sıkı yapın arkadaşlar. Ne kadar sıkı yaparsanız modeliniz o kadar güzel gözüküyor. Şimdi iki tane yaptım. Üç tane yapacağım arkadaşlar. Şöyle yapayım. Kaydı. Şuradan bir, hemen yanına iki, üç. Tekrardan şuraya alıyorum. bir, iki, üç ve dört arkadaşlar. Burada dört tane oldu bakın. Küçük yaptığım için tam oturdu iç kısmına. Şuraya başa şimdi ipimi atıyorum. Ama tam çekmiyorum. Hafiften bakın, hafiften bıraktım ve buraya değil şu, bakın burada bir, iki, üç tane yapmıştık. Şu yuvaya, yuvaya düğüm atacağım. Şu ipimin boyutunu ayarlıyorum. Yuvaya düğümümü attım. Tekrardan şu kısma geliyorum. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört. dört tane yaptım. Tekrardan başa alıyorum. Buraya aynı kenarlardan arttıracağım. bir, iki, üç, şuraya dört ve beş yapacağım arkadaşlar. beş. Tekrardan başa alıyorum. Bu son sıramız. Şöyle Son sıra dedim, ipim hemen karıştı. Sayıyorum. bir, şöyle iki, üç, dört, beş, şuradan çıkartabilirsem altı. Evet arkadaşlar, kelebeğimizin kanadı diyebiliriz. Bunu başa alıyorum şimdi. Artık bitireceğim. Başa aldım. Buraya değil de arkadaşlar şu ikinciye bir tane zürafa geçişi yaptım ve o zürafamın üstünden yani içine düğüm atıyorum. Hemen şu üçüncü yanındakine aşağıya indim. Bu şekilde şuraya yaptım. Düğümümü attım. Hemen aşağıya iniyorum. Şuradan da arkadaşlar şimdi şunu göstereceğim size. Düğümümü attım. Burada aşağıya inecek bir zürafa olmadığı için şu kısma tekrardan iniyorum. Bunu da bu şekilde yapıyorum. Şuradan da kenarlardan kontüründen aşağıya ineceğim. Şöyle buraya iki tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımız arkadaşlar, şunu bir tık çekeyim. Şunların boyutunda olacak. Hemen gösteriyorum. Şöyle bu boyutta olsun arkadaşlar. Şuraya bakın. Buraya tekrardan dört tane zürafa yapacağım. bir, Şuraya iki, üç ve dört arkadaşlar. Buraya, buraya da aynı bununki gibi yapacağım. Arkadaşlar videom çok uzun oluyor. Ben bunu tamamlayayım. Hemen geliyorum. Evet, ben modelimi şu şekilde tamamladım. Ve şuralara üç tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Bir, şuraya şöyle bir tık daha çekiyorum. iki ve üç. Bu şekilde üç tane pırpır. Diğerine de yapıyorum. Hemen kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben pırpırlarımı şu şekilde yaptım. Şuralara da küçük e, pırpırlar yaptım. Şu şekilde. Bunları göstermeme gerek yok. Bunlar kolay. Siz kendiniz de yapabilirsiniz. Diğer rengim de bu arkadaşlar. Modelimi şöyle göstereyim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben bundan bir tane daha yazma yapmıştım. Şu an iki tane daha yapmam gerekiyor. Yaparken size de anlatmak istedim. Gerçekten sıralı modellerin en güzellerinden. Yani kalıp gibi duruyor. Şu an ütüsüz. Ütüleyince daha güzel oluyor arkadaşlar. Kesinlikle yapın, sayfanıza koyun. Sipariş alırsınız mutlaka. Kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.